Merhaba, bugün sizlere Siemens'in tam otomatik kahve makinelerinden E Q üç yüzü tanıtacağım. Şampanya rengi özel tasarım kahve makineniz mutfağınıza şıklık katar. Siemens tam otomatik kahve makinenizin kahve çekirdeği haznesi iki yüz elli gram kapasitelidir. Hazneyi sık sık doldurmaya gerek duymadan kahve keyfi yaşayabilirsiniz. üç kademeli kahve öğütme ayarı ile çekirdekleri seçtiğiniz kahveye göre her defasında farklı incelikte çekebilir, her fincanda taze çekim kahvenin tadını çıkarabilirsiniz. bir nokta dört litre kapasiteye sahip su haznesi kolayca çıkarılır ve doldurulur. Dayanıklı seramik öğütücü sayesinde kahve çekirdekleri aromasını ve tadını kaybetmeden en iyi şekilde öğütülür. SensiFlow teknolojisi sayesinde kahveniz ideal su sıcaklığıyla demlenir. Basınçla ideal sürede demlenen kahvenin aroması en iyi şekilde ortaya çıkar. Özellikle espresso bazlı kahveler için eşsiz bir sonuç sunar. Siemens tam otomatik kahve makineniz her açılış ve kapanışta kendini temizleyerek her defasında hijyenik bir kullanım sunar. Yüksekliği ayarlanabilir kahve çıkış ünitesi sayesinde on dört santimetre yüksekliğe kadar olan bardaklarda kahvenizi hazırlayabilirsiniz. Kahve seçimini gösteren dokunmatik panel ile tek tuşla espresso, kafe krema, cappuccino, latte macchiato ve sıcak süt hazırlayabilirsiniz. İşlemi durdurmak isterseniz aynı tuşa tekrar basmanız yeterli. Kademeli yoğunluk ayarı sayesinde kahvenizin aromasını beş farklı yoğunlukta tercih edebilirsiniz. Double cup özelliği ile aynı anda iki fincan kahve yaparak keyfinizi ikiye katlayabilirsiniz. Kadifemsi sütlü kahve keyfini sunan fincan içinde süt köpürtme sistemi yeni başlayanlar için idealdir. Demleme ünitesi ve damlama tepsisi ön taraftan açılarak kolayca çıkarılıp temizlenebilir. Siemens gelecek evinizde.